Canlar, dostlar, kardeşler. Where Winds Meet oyunumuza, maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Bugün kapak resminde bahsettiğim boss'u keseceğim abi. O boss'u kesmek için birkaç tane öncesinde aşamalar yapmanız lazım. Şimdi öncelikle abi şu boss'u kesmeniz lazım. Birinci boss'umuz bu. İkinci boss şu abimizi kesmeniz lazım. İkisinden de böyle yeşil bir ejder parasına benzer bir para düşüyor. Onları almanız lazım abi. Sonrasında şu Şinge bölgesi haritası var ya. Bunu da 5. seviyeyi bitirmeniz gerekiyor. 5. seviyede nasıl yapacaksınız abi? Bu Şinge bölgesindeki mesela %44 diyor ya. Her görev yapın. İşte şu ışınlanma taşlarını açın. Sonrasında ne bileyim yan görevleri yapın. Bir şeyleri iyileştirin. Yani burada yaptığınız her etkinlik oradaki progress barı ilerletiyor. 5. seviyeyi açtıktan sonra da şu anda bulunduğum şu kitap var ya. Bu açılıyor abi. Bizim asıl görevimiz bu boss'u kesmek için şu anda. Ben de her şeyi yaptım. Tüm görevleri yerine getirdim. Böyle huzurlu bir şekilde buradaki şu kilit mekanizmasını açıp binanın içine gireceğiz şimdi. Şimdi bu. Bir de şu herhalde. Şimdi bu saate getirmesinin sebebi de büyük ihtimal şey, ışıkla alakalı bir şey var ya, tam böyle güneş. Heh. Kazdık lan. Bak tam ışık oradan vurunca yani oyun düşünmüş ya. En sevdiğim şeyler ha şu. Bir tane de kapak var orada. Kapağımsı bir şey. Ama kapağla herhangi bir duvarın arkasına kol var diyor ya. Adam yazmış abi, baksana. <laughs>
这也太能藏了，一点都不像佛门行事。
Hayır abi, Türkçe konuş boş ver. Buradan nasıl ineceğiz? Nokta nokta. He, tamam anladım. Oğlum yanlış yere çevirdik lan. Oraya vurduracağız.
佛光灿然，破除昏暗。
Tamam.
这里佛光又要指引人去哪儿呢？如果偏不跟着，
Şimdi abi hemen devam edelim. En son burayı açmıştık. Buradan yardımasyon. Baksana ne abi? Tanrılarına dair ne varsa yığmışlar buraya. Araştır. Altın yaprak parçası. Vay vay. Kitaplarımız hoş gelmiş abi.
Şu karşıya vurdurabilecek miyim diye bakacağım da. Yok, vurmuyor. Nereye vuruyor abi bakalım. Heh. Diğerlerini hiç... Ya şunları hiç karıştırmayacaktık. Bu ikisi kafa karıştırmak için koymuşlar abi. Yukarıdan buna, buradan buna, buradan buna, oradan ona. Şuradan bu da abimizin arkasından.
传闻宝志公以手指立面，破口有12面相。传闻妙善当年也是以千万相著称，就是这个了。
Oraya istiyor. Alttan mı geçeceğiz ha? Allah belanı kaldır. Lan nereye geldik lan? Oğlum orada şey vardı, sandık vardı ya. Buraya adam bulamayınca... Ha burada kimmiş lan bu? Bu kısımda mini haritada gözüken 4 tane kırmızı işaret var. O kırmızı işaretlerin belirttiği bakır heykellere meridyen vuruşu yapıyoruz. Sonrasında ortada oturan abimize gidip anahtarı alıyoruz. Bunları yaptıktan sonra oturan reisi yapacağız herhalde. Araştır. Bakalım bir. Ha demin çıkmalıydı, şimdi çıkıyor bak mesela. E, E, F harfi. Silah yazı. Bronz muhafız düzenini kır. Anahtarı al ancak o zaman canlı kaçabilirsin. Vay arkadaş. Lan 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 oğlum dur lan. Lan oğlum. Allah'ım biraz siz ne ayaksınız lan?
<laughs> E ya vurdukça kendi canı gidiyor manyağın. Hadi vur abi. Şimdi anahtarı aldık mı acaba biz? Ya deneyelim. Vay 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 vay. Mekana gel abi. Buradan bir yol gidiyor. Yukarıya çıkacak herhalde burada. Çıkar. Hani eğri spamladıkça ölüyorlar bak. Baksana eğri spamlayınca 2000 canı gidiyor manyağın. Burada niye herkes ölmüş abi? En son burada aşağı mı düşmüştük biz aynen. Yok hiç oraya girmeyeyim abi şimdi. Bu yol çok tuzaklı gibi duruyor ha.
经变，得找本佛经来对照。
Yok abi benlik değil o işler.
那你呢？妙善禅师，你又因何而背弃我佛？
Abi ben kimseyi terk etmedim. Oy. Vay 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 vay. <laughs> Vay vay vay. Baksana. Çoğu burada ölmüş mü acaba? Düşmüş düşmüş. Niye ölmüşler acaba? Bir mekanizma mı var ki öldüren? Sandığı görüyorum abi. Lan zıplama yok mu? Omitu fo ho ho. Kokusunu alırız abi. Allah Allah. Tamam, sandığa gitmeyeceğim. Sandığı çalma yeteneğiyle alamaz mıyız acaba? Bir gitmesem de bu sefer bu tarafa zıplamam gerekecek. Değil mi? Bak şuraya zıplamam gerekecek. Ya mecbur ipin üzerine inmem lazım benim. Ve bir kayıt mayıt bir şey yasa bari ya. Burada çok ölmüşler bak. Şurada var ya. Şükür ya. Oğlum dur. Spam tuşa mı bastıracaksın yoksa? Hani. Kaç abi kaç. Budanın şakası olmaz, kaç. Bu da geçer, hadi açır. Hemen hızlıca geçek. Hala mı lan? Yalnız o abi çok sağlam bir abiymiş. Bence çok sağlam bir abi ya. Ya bu kadar mekan yaptılarsa buna hoş değildir yani. Yürü. İşten gelince ben abi. Şuraya bir çekirdek koyacağım. Bir de eline kumandayı alacaksın şimdi.
Şöyle bakıyorum mekana da o yüzden. Şimdi şu reisi biz bir fışkırttıralım. Dön abi. Orada bir şey var bu arada. Soğuktur şimdi bura. Güneş girmiyor ya. Hadi bakalım abi. Buradaki boss çok sağlam. Bizi sağlamız abi. Tek yiyeceğiz şimdi bak. O da sağlamız ki tek yiyeceğiz. Vay be. Ya iki kişi olunca bir de E ile spam yapamıyorum.
小施主，你是想见我的法相，还是真相？
İşlerindeki arkadaş abi bu. Birden fazla yüzü var. <laughs> Lan 3 lan 3 lan 3. Heh. Neyse yine de yemedik. Aldı lan tırvırı. Vuramadın mı bu sefer? He? Sen o...
Tırvır.
<laughs> Bu da Tanrı da kurtaramayacak. Vurdu lan manyak.
<laughs> Bu kısımda boss'u tamamen bitirip bir kere öldürdükten sonra tekrar boss'a girdiğinizde şu anki ikinci fazda cam barının sağ tarafında bir göz ikonu çıkıyor.
Yok şimdi göreceksin sen o.
Burada döner tekme özelliğini E ile spamlarsanız oradaki tekmenin kenarında beyaz bir progress bar oluyor.
Kendi başı demeyince tanrısını ortaya çıkarttı. Hadi bakalım.
Onu doldurduğunuzda şu tekme hareketi var ya, o tekme hareketini öğrenmiş oluyorsunuz. Çok güçlü ve de çok hızlı bir yetenek. Onu mutlaka girip ikinci defa girip bu boss'un ikinci fazında bu tekmeyi öğrenmeye bakın dostlar.
Yapacak işte abi. O işi yaptığın da olmaz işte. Hacı.
Şu anda gözükmüyor ilk kesimim olduğu için.
Abi de şunu ye. Oha. Gördün mü? Ne oldu? Tanrı'nı sana karşı kullandım al. Kaçmayacaksın işte. O kaç. Ha, oğlum. Burayız. Heh. Yemedim hacı. Hı? Kaç fazla varmış bu adamın ya? Ha şimdi maskeyi çıkartıyor manyak. Vay hareketlere bak. Tamam üçüncü.
一念无明。
Lan Tai Chi ise Tai Chi lan. Kama Sutra ise Kama Sutra. Kama Sutra ne alakası var bilmiyorum da. Ondan.
红尘诸相，
Gönder gönder.
属假。
Dur. Gönderme dur. Gönder abi gönder.
诸相
<laughs>
Ah, yedin mi babayı? Hı?
诸神坚刃，
Yalnız piç bir vursa beni canımı götürecek ha. <laughs>
红尘诸相，孰真又孰假？
Böyle üçgenlerle beşgenlerle bu iş.
诸神坚刃，
诸法性空。
<laughs> Helal lan. Ha? Amele sümüğü gibi Tanrı'nın üstüne yapıştırırım oğlum seni. <laughs> O ne oğlum? Budayı adama monta ettik lan. Neyse bir el at da kurtar oğlum. Belli ki yanlış yola sapmış. Bu aynen. O ne lan? Normalde düz suda yüzerken boğuluyoruz abi. Burada hiçbir şey olmuyor bak. Şimdi bundan bir tane yetenek öğreniyoruz. Uçan tekme bayağı güçlü bir skill. Böyle dönerek uçan tekme atıyor. İkinci fazında mıydı? Gösteriyordu zaten.
Dostlar, Tian Ying boss'unu da bu şekilde kesiyoruz. İşte belli bir süreçte bulmacalar çözerekten boss'un olduğu yere gidiyoruz. 1 ve 2. 3. fazını hızlı bir şekilde kesip bitiriyoruz. Bizim asıl olayımız aynı boss'a bir defa girip ikinci fazındayken boss'u kesmemek. Neden kesmeyeceğiz abi? Havaya uçarak döner tekme becerisi var o boss'un. O beceriyi gerçekleştirirken E ile spamlayıp boss'un can barının üzerindeki göz ikonu var. Göz ikonun içerisinde beyaz bir hale oluşuyor. Böyle beyaz bir progress bar oluşuyor. Onu doldurana kadar boss'u kesmeyeceğiz. O dolduktan sonra kesebilirsiniz. Kesip öldürdükten sonra da o özelliği alıyorsunuz dostlar. Dediğim gibi PvP'de olsun, normal PvE'de olsun çok güçlü bir özellik, yetenek. Direkt olarak karşındaki düşmanı havaya aldığı için düşman herhangi bir karşı atak gerçekleştiremiyor. Saldırı bitene kadar bir de güçlü vuruyor. Yani 3-4 kere böyle tık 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 güçlü vuruyor. En son bir de bitirici vuruş yapıyor. O şekilde bitiriyor dostlar. Bu boss'u dediğim gibi aşmak için başta anlattığım fazların hepsinde geçmeniz lazım. Sonra açabiliyorsunuz. Yani direkt oyuna hemen başladım, boss'a gideyim yapamıyorsunuz dostlar. Umarım videoyu beğenmiş ve de yararlı bulmuşsunuzdur. Beğenirseniz takdir beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açıp video hakkındaki görüşlerinizi de yorum kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Biz bu boss'u canlı yayında kestik. Ben sadece bu kısmı kesit olarak aldım. Biraz kestim, biçtim. Sizlere sundum dostlar. Görüşürüz.